Başkan Yardımcımız ve Nevşehir Spor Kulüp Başkanımız Nafiz Dirikoç Beyefendi ile birlikte başsavcılığımıza bir e, başvuruda bulunduk. E, maçta sıra dışı bir olay yaşandı. Burada e, öncelikle şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bu alelade sıradan bir sonuçtan memnun olmama, hakemden memnun olmama durumu değil. Bu bizzat planlı, kasıtlı olarak takımımızın iki puanının gasp edilmesi olayı ee, ve bu işin kasten yapıldığına dair çok ciddi de bulgular var. Bunların dosyasını hazırladık, başsavcılığımıza teslim ettik. Burada bu, bu maçı yöneten hakemin özelinde bir girişimdir. Asla Merkez Hakem Kurulu'nu, Türkiye Futbol Federasyonu'nu zan altında bırakacak bir olay değildir. Ee, hakemin özellikle yetmişinci dakikadan sonraki tavırları, e, verdiği kararlar, hiç gerek olmadığı halde verdiği on dakikalık uzatma, e, verdiği penaltı kararlarının e, yanlış olması ve bu penaltı kararlarının doğurduğu iki kırmızı kart sonucu takımımızın daha önceden de bir kırmızı kart gördüğü için sekiz duruma düş, sekiz kişi kalması nedeniyle bir puan kaybı yaşadık. üç puan alacakken bir puan aldık. İşini namusuyla, şerefiyle yapan hakemlerimizi de zor duruma sokar. Türkiye'de futbolu geliştirmek isteyen, futbolu e, iyi bir yola sokmak isteyen Türkiye Futbol Federasyonu'nu da zor durumda bırakır. Bizlerin de emeklerini, e, çabalarını boşa çıkarır. Bu nedenle bu hakemin bu davranışlarını bir daha hiç kimseye yapamaması için bu başvurumuzu yapıyoruz. Tabii maçın tekrar edilmesi, e, maçta kural hataları da var. Kural hataları dolayıyla yeniden oynanmasıyla ilgili taleplerimizi de federasyona ilettik. Elazığ bölgesinin hakemi olmasına rağmen belgelerini Erzurum'a almış. Erzurum bölgesi hakemi. E, tabii grubumuzda Elazığ takım var ama biz asla Elazığ Spor e, takımını zan altında bırakmak istemeyiz. Zaten sezonun ortasındayız. Yani e, bahis dışında bir e, yasa dışı ya da kural dışı faaliyetin olduğuna çok ihtimal veremiyoruz. Çünkü hakem, hakemlik kariyerini tehlikeye sokacak derecede bir e, tavırdaydı. Yani hani öyle bazen böyle tabiri caizse hani derler ya ince ince kıydı, ustaca taraf tuttu, öyle bir şey yoktu. Bariz e, bir takımın e, iki sıfır öndeyken iki iki duruma maçı getirme olayıydı olay ve e, hareketlerinden de anlaşılacağı gibi bunu da bir böyle bayram havasıyla sanki amacına ulaşmış bir e, kişi edasıyla yaptı. Biz bu olayda bahis konusuna özellikle dikkat çekmek istiyoruz. Bahis biliyorsunuz yasal olarak da oynanıyor. Futbola olan zararları, faydaları tartışılabilir. O biz işin orasında değiliz ama e, olağan sürecinde ilerleyen bir maçı sırf E, yasa dışı yollardan ya da haksız yere para kazanmak amacıyla bu hale getirmeye kimsenin hakkı yok. Bu bir suçtur. E, biz o yönde suç duyurusunda bulunduk. Onu da e, belirtmekte fayda var.
Ana konu e, ikinci golde top orta sahadan e, sol kanada geçip de ortanın yapılması ve penaltının oluşması pozisyonunda e, on sekiz yayı üzerinde bir topun olması, e, rakip oyuncunun o topa yönelip bizim sol bekimiz ve stoper oyuncumuzun birinin onu e, marke etmek adına o topa yönelmesi, e, o topun kaleye doğru rakip oyuncu tarafından vurulması durumu var. Bunları videolu, fotoğraflı olarak federasyona gönderdik. Bunun bariz bir kural hatası olduğunu hakemler de doğruluyorlar. Gözlemciyle de görüştük. Raporumuzu bu şekilde yazdık. Dilekçemizi bu şekilde yazdık. Ee, buradan bir sonuç almayı istiyoruz. Merkez Hakem Kurulu'na sunum yapmak üzere, hakkımızı orada aramak üzere bir başvuru yaptık.
Teşekkürler, kolay gelsin arkadaşlar.
Geçelim.
Görüşmek üzere. Allah kolaylık versin.